Evet arkadaşlar, bugün Minecraft kartı açacağız. Ama arkadakilerden değil. Bundan değil. Böyle kartlar açmıştık ya. Hatırlıyorsunuzdur. Bunlardan değil. Geri koyayım güzel. Evet, sıra kartlarımızı açmakta. Şimdi buradan kesiyoruz. Belki bazılarınız biliyordur. Oha, çok iyi. Ben de ilk defa açtığım için çok güzel. Kapakla karşılaştım. Açıyoruz. Evet. Legendary. Ay, 5 böyle bir kapağı var. Da açıyoruz. Oha, bunda da Roblox kart gibi çok var. Bir de Roblox. Ne kadar var. Bir sürü var. Daha yere bile döküldü. Onları toplamayacağım. Sonra yayından sonra toplarım. Bununla başlayalım. Bununla başlayalım. Daha çok var. Bakalım hangi periler. Böyle bir şey çıktı. O atağı falan çok iyi. Ha, bir de Türkçe. Böyle. Ben şimdi bunu açacağım. Ama birazcık Roblox'tan çalıntı olmuş şimdi. Söylemezsem yalan olur. Birazcık çalıntı olmuş. Ama sıkıntı değil. Böyle bir karakter ve böyle bir karakterimiz var. Ben bunu daha çok sevdim. Zaten bunda daha çok. Bunun defansı da daha çok. Şimdi böyle defanslarına göre.
Bunda da Roblox kartı gibi saçma isimler var. Arkadaşlar. Sonra bu var. Arkadaşlar bir de büyümüş gibi gözüküyor muyum? Yani bir de bunu göstermiştim. Bunu göstermiş miydim? Yine de göstereyim. Sonra bu var. Bay Nama. Burada da Altın Lord var. Nasıl? 80 hata varmış. Arkadaşlar siz tersten görüyorsunuz yani. Ne diyeyim? 86 yazıyor, 80 yazıyor. Ve bunu da böyle bitiriyoruz. Roblox'tan daha çok çıktı valla. Ama söyleyeyim, kağıt dokusu Roblox'tan daha kötü. Yani Roblox biraz daha kalındı. Ama bu Roblox'tan daha iyi olmuş paketleme görevlileri için. Söylüyorum. Çok komik bir şey çıktı. Herobrine çıkan. Oha. Herobrine'ın bir türü çıktı. Arkadaşlar keyifler nasıl? Yani nasıl? Yırtıldı. Anlatsanıza. Keyifler nasıl?
I'm Aslan, what did I do? Ama hepsi normal biyomda. Keşke altlarındaki bazı bloklar akas yapsalardı mesela. Nether yapsalardı. Yani end yapsalardı. Da bundan bir sürü örnek verilebilir. Kar yapsaydı, gıcırt ormanı yapsaydı. Yani da terakota yapsaydı. Bak bundan bir puan kırdım. Mesela türlü olmasından bir puan kırdım. Arkadaşlar hepsini açayım mı ya? Bundan sonra bakıyorum. Tamam, bu kadar gider. Gider. İyi gider. Bir de bunun ismi kart sticker'mış. Kart sticker. Heh, değilmiş. Kart ve sticker. Şu ince kağıtlar. Bunlar sticker. Ama çok iyi stickerlar çıkıyor. Stickerları odamın arka plana yapıştıracağım. Daha sonra odamda video gelecek. Arkadaşlar şu bir efsaneydi, adını unuttum. Hatırlarsanız yazın. Görebiliyor musunuz değil mi? Bu arada bu efsane eskiden siyah değildi. Bazı yerlerinde kanlı kanlı kırmızılıklar da vardı. Eski shortslara bakarsanız görebilirsiniz. Genellikle shortslarda oluyor. Artık shortslara bakmıyorum. Çok kötü videolar var ya. Çok kötü videolar.
Bu arada kesinlikle buraya Minecraft olmayan karakterleri de eklemişlerdir. Adamlar kart yapacağız diye bence Minecraft'ta karakter ekleyecek. He. Öyle duruyor. Ama daha yeni çıktığı için böyle böyle kartlar koyuyorlar. Sonra da olmayanları kartları var diye mantıksız bulacaklar. Oyuna da koyacaklar. Yere de döküldü hala gözünde. Şey sticker'ı. Arkadaşlar bunu göstermeyeceğim çünkü az önce açtığımın tıpatıp aynısı çıktı. Arkadaşlar ben bir tane videomda demir set olmuştum. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatta 3 günde. Yani sıkılıp bıraktığım için, oyun hakkım bittiği için, dünya patlamadığı için, kafamı vurduğum için, her şey. Arkadaşlar ben 9 gün sonra Karanların evine gideceğim. Bugün de sayarsak 9 oluyor. Karan vardı yani. Belki 2009. O işte. Onların evine gideceğim. Onların evinde de video gelecek. Ev dediğimde şey, yazlık. Aklıma gelmedi de o yüzden öyle. Ayıp diye bir şey var. Onsuz manyak. Arkadaşlar kaç yaşındasınız? Yorumlara yazabilir misiniz? Kaç yaşında olduğunuzu.
Cappuccino Assassino. Ballerino Cappuccino var ya, ikisini. İşte ben çok güzel bir şey buldum, bir kelime. Ballerino Cappuccino Assassino. Ay, and Steve. Ama ben bunu daha önce açmıştım. Nindango. Bu arada bu videonun kapak fotoğrafı olacak. Baştan söyleyeyim. Koyacaklarım belli. Videoyu tıklarken kapak fotoğrafına bakmayanlar için söylüyorum. Sence kapak fotoğrafında ne var? Yoruma yaz. Ha, ama yoruma yazarken sakın kapak fotoğrafına bakma. Bakarsan küserim. Ya da küsmüyorum çünkü çok az abonem var. Çünkü video atmıyorum. O da neden? Bilmiyorum. Zaten şey videosu atınca sesim de duyulmuyor ki. Ancak kayın aradığımda video yapabiliyoruz. Bir tane Herobrine videosu geldi. Çok iyi bir şey çıktı. Arkadaşlar şu buradaki Minecraft 2025 yazan. Buradaki sahneyi hatırlıyor musunuz? Çok zordu. Bunun devamında şey yapmışlardı. Adamın poposuna bakıyordu, öbürü de öbürünün poposuna bakıyordu. Hatırlıyorum. Civciv sesini duydum. Ah, Steve. Steve çıktı.
Ama Steve'i de hiç sevmiyorum. Çok kötü bir karakter tasarlama. Yani bu kadar havalı karakter varken seni niye seçiyorum Steve? Ama filmde çok iyi oynadı. Steve kimse filmde Allah çok iyi oynadı. Ama şu plajı yerindeki sahneyi kim yaptıysa böyle ayrılıyorlar ya, takım falan var. Böyle herkes başka bir yere gidiyor. Ondan sonra şey var. Ondan sonra ayrılıyorlar ve ekip çalışması yapıyorlar. O çok iyi oluyor. Yani öyle filmler yerinde olsa film daha güzel olur. Ama bu sevmeyeceğim anlamına gelmiyor. Dur daha açacağım. Bunun yeni videosu gelecek. Bu video 16 dakika olacak. Yukarıda 16 dakika 38 saniye yazıyordu söylerken. 39 yazıyor, 40 yazıyor, 41 yazıyor, 42 yazıyor. Daha söyleyeyim mi? 46, 41, 47, 48, 49, 50. O Creeper annesi. Ben Creeper'ları hiç sevmem. Bunu bilenler var mı? Bu arada artık oynarken şablonlardan seçeceğim. Bu kadardı videomuz. Size bay bay değil, nasıl kapatılıyordu? Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.